Merhaba, İhtiyaç Yogası'na hoş geldiniz. Ben Gülşah. Sandalyede dik oturarak başlayalım. Ayaklarınız yere ulaşmıyorsa altına bir yükselti alabilirsiniz. Kollar rahat. Elleriniz üst üste olabilir bacaklarınızın üzerinde. Eğer rahatsanız gözlerinizi de kapayın. Ya da yerde bir noktaya bakabilirsiniz. Dikkatinizi nefesinize getirin. Nefes çabasızca dolup boşalıyor. Farkındalığınız da anda olsun. Düşüncelere kapılıp gidiyorsanız tekrar tekrar nefesinize odaklanın. Hazır hissettiğinizde yavaşça gözleri aralayın. Kollar gövdenin yanına gelsin. Nefes alın, uzayın yukarı doğru, elleri birleştirin. Nefesi verirken kalbin öne doğru insin. Alırken açılın, verirken avuç içleri birbirine doğru dokunuyor. Kendi nefes hızınızla devam edin. Hareketi tamamlayın. Başınızı sağ omuzunuza doğru düşürün. Boynun sol yanını hissedin. Yavaşça ortaya getirin ve bu kez sol yana düşürün. Sağ yanı hissedin. Boynunuza her zaman hassas davranın. Çok yavaşça ortaya, omuzlar rahat. Kolları iki yan açın, baş parmaklar yukarı baksın ve sonra aşağıya çevirin. Omuz başlarının hareketini fark edin. El baş parmağı yukarıya ve sonra aşağıya çevrilsin. Kollar gövdenin yanına doğru gelsin, rahatlatın omuzları. Bu kez ileri doğru uzatın. Avuç içleri yukarı baksın, omuzlara doğru dokunun ve sonra tekrar uzatın kolları. Nefes alın, dokunun, nefes verirken kollar uzanıyor. El parmaklarını aşağıya çevirin, sonra duvarı itermiş gibi kendinize doğru çekin. Birkaç kez tekrarlayacağız. Aşağıya doğru, sonra kendinize doğru çekin.
Yavaşça rahatlatın, sallayın elleri. Sağ eliniz sandalyenin sol yanından yakalasın. Sol kolu başın üzerinden yana doğru uzatın. Gövdenin sol yanını hissedin. Bakışlar elinize doğru olabilir ya da kalbin baktığı yönde olsun. Ortaya gelin, sol el bu kez sandalyenin arkasına yerleşsin. Gövdeyi de geriye doğru çevirin, omzun üzerinden bakın. Ortaya gelin. Bu kez sol el sandalyenin sağ yanından tutsun. Sağ el de başın üzerinden uzasın yana doğru. Gövdenin sağ yanı uzuyor, açılıyor. Bir sonraki nefesle sağ el sandalyenin arkasından yakalasın. Gövdeyi uzayarak çevirin geriye doğru. Omzun üzerinden bakın. Ortaya doğru dönün. Ellerinizi bacaklarınızın üzerine yerleştirin. Kedi ve inek pozuyla devam edeceğiz. Nefes alırken açılın. Nefes verirken çeneyi içeri düşürün. Sırtı kamburlaştırın. Aldığınız nefesle omuz başlarını geriye taşıyın. Verdiğiniz nefesle iyice sırtı genişletin. Kendi nefes hızınızla devam edin. Yavaşça pozu tamamlayın. Bacakların arasını açın. Eller bacakların üzerinde. Sağ omzu içeri düşürün. Sol dirseği bükün. Geriye bakın. Sonra sol omzu içeri düşürün. Sağ dirseği büküp yine geriye doğru gelsin bakışlar. Birer kez daha yapalım. Omurgayı rahatlatın, çevirin. Ortaya doğru gelin. Sağ kolu dirseği bükerek sağ bacağın üzerine yerleştirin. Sol kol da yana doğru uzasın. Sol kol şimdi gelsin geri, sol bacağın üzerine yerleşsin ve sağ kol bu kez yana doğru uzasın. Gövdenin yanı hissettiğiniz yerde kalın. Yavaşça ortaya, bacakların arasını kapayın. Kalça mesafesinde olsun. Yarım güneşe selamla devam edelim. Nefes alın, uzayın yukarı. Nefes verirken bacakların üzerine doğru katlanın.
Aldığınız nefesle yarı yola doğru açılın. Verdiğiniz nefesle tekrar bacaklara doğru katlanın. Alın nefesi yukarı doğru uzayın. Eller kalbin önünde birleşsin verdiğiniz nefesle. İki kez daha tekrarlayacağız. Kollar yukarı uzasın. Verirken katlanın. Açılın, omurga yere paralel olsun. Tekrar bacakların üzerine gelin. Kollar gövdenin iki yanından geri gelsin, kalbin önünde birleşsin. Eğer sizin için hızlıysa bu akış, kendi nefes ritminize devam edin. Bir kez daha tekrarlayın. Kollar kalbin önüne doğru gelsin. Nefes alın. Omuzları rahatlatın. Sırayla dizleri kendimize doğru çekmeye başlayacağız. Önce sağ dizi, ardından sol dizi. Değiştirerek devam edin. Her iki yönde birer kez daha yapalım. Ayaklar yere gelsin. Topukları kaldırın. Sonra topukları indirip ayak parmaklarını kaldırın. Sırayla topuklar kalkıyor, iniyor, sonra ayak parmakları kalkıyor. Birkaç kez daha tekrarlayın. Sallayın bacakları, sağ bacağı uzatın ve sağ ayak bileğini çevirmeye başlayın. Yön değiştirin. Diğer yöne doğru büyük daireler çizin. Sağ bacağı uzatarak yere yerleştirin. Nefes alın. Nefes verirken bacağın üzerine doğru katlanın. Ellerinizi de rahat ettiğiniz bir yere yerleştirin bacağın üzerinde. Eklem üzerine, genellikle diz ekleminin üzerine yerleştirmemeniz daha iyi olur. Geri gelin, sol bacakla devam edelim. Sol ayak bileğini çevirin bir yöne doğru. Yön değiştirin şimdi, diğer yöne doğru çevirin. Sol bacak yere gelsin, nefes alın. Nefes verirken uzayarak katlanın bacağın üzerine. Bacağın arkasını hissedin. Belki belinizi de hissediyorsunuz.
Bir sonraki nefesle geri gelin. İkinci savaşçı pozuyla devam edeceğiz. Sağ bacağın altında olsun sandalye, sol bacağı geriye uzatın, ayak tabanı yere gelsin. Kolları iki yana doğru açın. Bakışlar öndeki elin parmak ucunda olsun. Sağ avuç içini yukarı çevirin. Sol kol sol bacağın üzerine gelirken sağ kol geriye doğru uzasın ters savaşçı için. Ardından sağ kolu sağ bacağın üzerine getirin. Avuç içlerini birleştirin ve geriye doğru çevirin sırtı. Dilerseniz burada kalın ya da sağ kolu başın üzerinden uzatabilirsiniz de. Ben avuç içleri birleşik olan pozla devam edeceğim. Yavaşça geri gelin, kolları açın iki yana. Eller kalça kemiklerinin üzerinde. Şimdi yön değiştireceğiz. Bu kez sandalye sol diz bükülü ve onun altında olsun. Sağ bacağı geriye uzatın. Matın kısa kenarına paralel sağ ayak. Kollar iki yana doğru uzasın, parmak ucundan parmak ucuna. Sol avuç içi yukarı çevrilsin. Sağ kol sağ bacağın üzerine giderken sol kol başın gerisine doğru uzuyor. Derin bir nefes alın. Şimdi getirin sol kolu sol bacağın üzerine yerleştirin. Avuç içlerini birleştirin ve sırtı geriye doğru çevirin. Burada da sağ kolu başın üzerinden uzatabilirsiniz. Yavaşça geri gelin, kolları uzatın iki yana, tekrar ikinci savaşçı pozu. Kollar kalça kemiklerine, bacakların arası kapansın, oturuşa gelin. Nefes alın, yukarı doğru uzayın. Nefes verirken kürek kemiklerini birbirine doğru yaklaştırın. Alırken kollar uzuyor, verirken sanki bir direnç varmış gibi dirsekleri bükün. Sırtı çalıştıralım. Alın nefesi, uzayın, verin nefesi, yaklaştırın kolları birbirine doğru. Rahatlatın omuzları. Sağ bacağı ileri uzatın, sol diz bükülü olsun. Avuç içlerini birleştirin ve sol dirseğinizi sol bacağınızın içine yerleştirin. Buradan dirsek dizi iterek sırtı geriye doğru çevirmeye çalışın. Nefes alın, geri gelin. Sol bacağı ileri uzatın, sağ diz bükülü, sağ dirsek sağ bacağın içinde geriye doğru çevrilin.
Yavaşça geri gelin. Elleri kenetleyin, başın gerisine yerleştirin. Nefes alın, geriye doğru açılın. Nefes verirken sırtı yuvarlayın. Bu kez boynu da esnetiyoruz. Başınıza çok fazla yük vermeyin. Nefesi alırken açılın, nefes verirken çene içeri. Tekrar açılın. Pozu tamamlayın, kollar geriden gelsin. Kolları iki yana doğru açın, bakışları yukarı taşıyın. Nefesi verirken elleri birbirine doğru yaklaştırın, sırtı yuvarlayarak. Aldığınız nefesle kollar geriye doğru açılsın. Verdiğiniz nefesle birbirine doğru yaklaşsın. Son kez açılın. Ortaya doğru gelin. Sağ el bileğinden yakalayın. Sola doğru kolu uzatın. Şimdi yön değiştirin. Sol el bileğinden yakalayın ve sağ yana doğru açılın. Yavaşça geri gelin. Omuzlar rahat. Birkaç kez geriye doğru çevirebilirsiniz. Rahatça oturun. Birkaç nefes gözler kapalı kalacağız. Avuç içleri bacakların üzerinde üst üste. Yüz kasları yumuşasın. Bedeninizde değişen, dönüşen hisleri fark edin. Yaptığımız tüm hareketlerin etkilerini hissedin. Burnunuzdan derin bir nefes alın, ağzınızdan rahatlatarak bırakın nefesi. Tekrar yapın. Rahat hissettiğinizde gözleri aralayın, eller kalbin önünde birleşsin. Başınızı kalbinizin önünde eğin. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Namaste.